Grunwald Kampı, Almanya.
Şuraya bakın. Çok güzel. Grunwald'ın sahası burası demek ki.
Evet, rugby sahası ve tenis kortu da dahil olmak üzere 15 tane daha sahaları var.
Yani Wakabayashi 3 yıldır bu harika sahalarda çalışıyor. Öyle mi efendim?
Kesinlikle öyle.
Ha?
Wakabayashi.
Uzun zaman oldu.
Demek Japon milli takımına seçildiniz öyle mi? Sen de mi Ishizaki?
Bu da ne demek oluyor böyle?
Nasıl gidiyor Wakabayashi? Seni görmek güzel.
Seni görmek de güzel Hyuga.
Görüşmeyeli uzun zaman oldu Wakabayashi. Sana ceza sahası dışından gol atacağıma dair bir söz vermiştim. Hatırlıyor musun?
Kendine çok fazla güveniyor gibisin. Ama Almanya'da 3 yılımı boşa geçirdiğimi sanıyorsan yanılıyorsun Hyuga.
Peki, o halde bugünkü maçta bana neler öğrendiğini göster ve hesaplaşalım Wakabayashi.
Tabii, neden olmasın? Tsubasa omzundaki sakatlıktan dolayı gelmedi demek. Bu çocukların bizim karşımızda kazanma ihtimali yok.
Moral bozan hazırlık maçı.
Ne durumda?
İyi. Aslında diğer tarafına yatarak bir süre daha dinlenmen gerekiyor demeyi düşünüyordum ama...
Evet, hadi söyleyin.
Omzun neredeyse tamamen iyileşmiş Tsubasa. Şaşırtıcı derecede hızlı iyileşiyorsun.
İşte bu gerçekten harika.
<laughs> Futbol oynamak için sabırsızlanıyorsun değil mi Tsubasa?
Evet.
Bugün Avrupa'nın bir numaralı genç takımı olan Grunwald'ın 15 yaş altı takımı kendi sahasında Fransa'daki Dünya Gençler Şampiyonası'na katılacak olan Japonya genç takımıyla bir hazırlık maçı yapacak.
Anne.
Efendim oğlum.
Ben maçı babamla birlikte izlemenizi istiyorum. Belki bu bahaneyle barışabilirsiniz. Eskiden çok iyi anlaşıyorlardı. Yine birlikte olmalarını istiyorum.
Kar. Kar, sanırım annem gelmeyecek.
Tamam.
Schneider nerede?
Henüz gelmedi efendim.
Burada Japonya genç takımıyla oynuyoruz. Büyük ihtimalle evde kalıp maçı televizyondan seyredecektir.
İşte bakın, yıldızları geliyor.
Bütün savunma o çocuğa dikkat etmeli. Anlaşıldı mı? Forvetleri Karl-Heinz Schneider'ın gelecekte Alman milli takımının kaptanı olacağı söyleniyor.
Schneider. Almanya'nın forveti o demek.
Grunwald ve Japon genç takımı arasındaki hazırlık maçı az sonra başlayacak. Grunwald'ın Japon kalecisi artık Almanya'da oynuyor. Bakalım Japon takımı ona gol atabilecek mi? Japonya'nın 9 numarası hızla ileri çıkıyor ama tam karşısında Schneider var.
Yakala Takeshi!
Tamam.
Babam da gelmedi.
Neler oluyor? Schneider neden hareket etmiyor?
İşte geliyorum Wakabayashi. Senin burada olduğun 3 sene boyunca hiç durmadan çalıştığım kaplan şutumu göreceksin. Aa!
Japonya'nın 9 numarasından uzun bir şut geliyor. Olamaz. Top patladı. Bu gerçekten çok sert bir şuttu.
Bu sadece bir selamlamaydı Wakabayashi. Beni anlıyor musun? Gelecek sefere mutlaka gol olacak.
Wakabayashi kale vuruşuyla oyunu başlatıyor.
Yakaladım!
Grunwald'lı oyuncu topu kaptırıyor.
Gördün mü? Wakabayashi onun kaplan şutuna tepki bile veremedi. Sandığımız kadar da iyi değilmiş demek ki.
Evet.
İlk golü mutlaka Japonya atmalı. Hadi Shinda!
Tamam. Ha? Gökyüzü fırtına aşkı şutu işte geliyor. Ne?
Sıra bende. İşte.
Shinda!
İşte Şahin şutum geliyor.
Yine kurtarıyor. Wakabayashi Japonya'nın 18 numarasından gelen şutu da yakaladı.
Sıra bende. Bıçak şutu. Olamaz, hayır, nasıl yakaladı?
Gerçekten harika bir kurtarıştı. Wakabayashi topun yön değiştirdiğini gördü ve hemen sıçradı. Wakabayashi oyunu başlatıyor. Şimdi Grunwald hücumu. Hayır, topu yine kaybettiler.
Demek Wakabayashi Almanlara çok güveniyor. Bakalım şimdi ne yapacaksın? Ah! Olamaz.
Bunu nasıl yaptı?
Wakabayashi Japonya'nın 12 numarasından gelen sert şutu da yakaladı. Grunwald'ın kalecisi gerçekten çok güçlü.
Bu kaleci hiç fena değil gerçekten. Ama ben o topu göğsümle bile durdurabilirdim aslında.
Koç Barbas Grunwald'ın Avrupa'nın bir numarası olduğunu söylemişti ama hiç de öyle görünmüyorlar, öyle değil mi?
Öylesine oynuyor gibiler.
Hı?
Dikkatli seyret dostum.
Japon genç takımı bir kez daha top çalıyor ve hücuma kalkıyor.
Hadi koşun arkadaşlar. Unutmayın, bu takımdaki tek iyi oyuncu Wakabayashi. Hadi.
Bu savunma için çok kolay bir maç olacak.
Hadi pas ver Takeshi. Bu da ne?
Kals topu sert bir hareketle alıyor.
İşte gösteri başladı.
Pekala, hadi bakalım arkadaşlar, hazır mıyız?
Evet.
Görünüşe bakılırsa Grunwald nihayet oynamaya başladı.
Neler oluyor?
Şimdi beni hepiniz çok iyi dinleyin arkadaşlar. Japon takımı, sizin hücum oynamanıza izin verdik çünkü sizi sınamak istiyorduk.
Ne? Bizi sınamak mı? Saçmalama.
Hadi!
Hadi Hyuga.
Schneider hücuma kalkan Japonya'nın 9 numarasından topu kolayca alıyor. Şimdi de Japon savunma oyuncularını birbiri ardına geçiyor. Bu Almanya'nın en iyi futbolcusu. Ve gol oluyor. Grunwald Schneider'ın ateş şutuyla ilk yarıda öne geçiyor.
Olamaz. Bu nasıl bir şuttu öyle?
Harika. Karl-Heinz Schneider gerçekten çok iyi oynuyor.
Onun için kolay bir işti bu.
Olamaz. Nasıl gol olduğunu bile göremedim. Şu işe bak.
Tsubasa.
Merhaba, nihayet buradayım.
Çok çabuk iyileştin. Omuzunun iyi olduğundan emin misin?
Bu kadar çabuk iyileşmeme doktorum bile şaşırdı aslında. Baksana, hiçbir şeyim kalmadı.
Bundan 10 gün sonra Fransa'daki şampiyonada oynayacağını unutma, olur mu Tsubasa? Bu çok önemli.
Takım arkadaşlarımla birlikte Avrupalı iyi oyunculara karşı oynama fırsatını asla kaçıramazdım.
<laughs> Ona ne şüphe. Japon takımı bugün Wakabayashi'nin takımı Grunwald'la oynuyor. Belki sen de ikinci yarıya yetişebilirsin Tsubasa.
Ne? Grunwald mı dedin?
Hadi.
At, işte buradayım.
Tamam. At buraya. Pas ver, buradayım. Evet, güzel.
Hadi. Demek onlara karşı oynuyorlar. Harika.
Ve yine gol. Bir atış şutu daha geldi. Japon kaleci bu şut karşısında yerinden bile kıpırdayamadı.
Nasıl olur bu? Top son anda hız kazanmaya başlıyor. Ve bu şutlar kaptanın şutlarından bile hızlı.
Grunwald hücumlarına devam ediyor ve sadece birkaç dakika içinde iki gol birden buldular. Artık gerçekten Avrupa'nın bir numarası gibi oynuyorlar.
Olamaz. Şimdi de bizimle alay ediyorlar.
Sadece iki gol attılar. Henüz bizi yenmediler. Çok doğru. Henüz yenilmedik arkadaşlar. O yüzden hadi başlayalım artık Japon genç takımı ve onları yenelim.
Anlaşıldı.
Japon genç takımı başlangıçta iyi oynuyordu. Ancak şimdi savunma ağırlıklı oynuyorlar. Bu onlar için çok zor bir maç oluyor. Schneider yine şut çekiyor. Ve gol oluyor. Grunwald 3-0 öne geçiyor. 3 golü de Schneider attı. Bu gerçekten büyük bir başarı. Az sonra maçın ikinci yarısı oynanacak.
Çok iyi oynuyorlar.
Evet haklısın. Çok hızlı hücum ediyorlar. Ve biz henüz bir gol bile atamadık.
Sakın vazgeçmeyin. Unutmayın. Daha ikinci yarı var.
Ama çok hızlılar. Bu durumda nasıl hücuma geçebiliriz bilmiyorum.
Hadi Japonya!
Ha? Tsubasa.
Bu Tsubasa.
Demek geldin.
Ah, Tsubasa gelmiş.
Bize sürekli bahsettiğin çocuk o mu Wakabayashi?
Evet o. Tsubasa Ozora. O çok özel bir futbolcudur.
Merhaba.
Fransa'ya geleceğini sanıyordum. Çok şaşırdım.
Sizi çok özledim Ishizaki. Dayanamadım geldim. Bir an önce takımla birlikte oynamak istiyorum.
Peki omzun ne durumda? İyileşti mi Tsubasa?
Evet efendim.
O zaman neden ikinci yarıda bizimle oynamıyorsun?
Bu harika bir fikir.
Ne yazık ki sizinle oynayamaz.
Ha?
Ha? Neden peki?
Tsubasa'nın bu kadar çabuk geleceğini bilmiyorduk ve maç için adını kaydettirmedik. O yüzden oynayamaz.
Bu olamaz.
Bu çok kötü. Halbuki ona ihtiyacımız vardı.
Belki Tsubasa maçı çevirmemize yardım edebilirdi.
Hadi ama yapmayın arkadaşlar. Toplayın kendinizi. Bu maçı henüz kaybetmiş değiliz. Gayret edin. Bu maçı kazanabiliriz arkadaşlar.
Haklısın Hyuga.
Hyuga.
Çok doğru. Elbette kazanabiliriz. Her maçta Tsubasa'ya bağlı olmamalıyız.
Matsuyama.
Bakın, daima en iyi oyuncularla oynayacağımızın bir garantisi yok. Öyle değil mi arkadaşlar? Kendimize güvenmek zorundayız. Bize düşen elimizdeki imkanlarla en iyisini yapmaya çalışmak olmalı.
Matsuyama doğru söylüyor. Arkadaşlar, daha ikinci yarı var. Bunu bensiz de başarabileceğinizden eminim.
Tamam o zaman. Hadi bu maçı alalım.
Evet.
İkinci yarı başladı. Japonya takımı 3 farkla mağlup durumda.
Demek Tsubasa bu maçta oynamayacak ha? Hücuma devam edin. Japon takımı Tsubasa olmadan bize asla gol atamaz.
Ne dedin sen? İnan bana yanılıyorsun. Bunu biz kazanacağız. Tsubasa olmadığı için kaybedecek değiliz.
Schneider'dan yerinde bir müdahale. Japonya hücumunu durdurdu.
Kim bu oyuncu Misugi?
Grunwald'ın forveti Karl-Heinz Schneider. Çok iyi oynuyor. Bize ilk yarıda tam 3 gol attı Tsubasa.
Demek Wakabayashi'nin bahsettiği imparator lakaplı çocuk buymuş, öyle mi?
Ha?
Schneider'ın ateş şutu.
Bir daha olmaz. Ah!
Japon kaleci şutu çeviriyor.
Buna inanamıyorum. Kaleci bu şutu kurtarmayı nasıl başardı?
Ama bu nasıl olur?
Harikaydın Wakashimazu. Ha?
İyi misin?
Wakashimazu.
Japonya kalecisi ciddi bir sakatlık yaşıyor olabilir. Ateş şutu çok güçlüydü.
Oyuncu değiştirecek misiniz?
Hayır. Oynamaya devam edeceğim. Sonuna kadar.
Wakashimazu.
O elle oynayamazsın Wakashimazu. Bunu biz hallederiz. Sen hiç merak etme.
Kaptan. Tamam.
Morizaki hazır ol. Oyuna giriyorsun. Japonya'nın kalesini artık Morizaki koruyacak. Oyun devam ediyor.
Ha!
Oynamak istiyorum. Takımıma yardım etmeliyim.
Ah, hayır. Bizi yeniyorlar. Tsubasa'nın boşluğunu dolduramıyoruz. Bundan fazlasını yapamıyorum.
Ah!
Schneider topu ilk kez kaybediyor.
Matsuyama!
Henüz bitmedi, anlıyor musunuz? Son düdüğü duyana kadar elimizden geleni yapacağız. Japon genç takımı asla vazgeçmez. İşte geliyorum.
Artık duraklamalar oynanıyor.
Hyuga yakala!
Hadi Hyuga koş!
Hadi Hyuga!
Hadi koş Hyuga koş!
Koş Hyuga koş! O kaleciye kolayca gol atabilirsin sen.
Pekala, hazır olun. Bu maçı kaybedeceğimiz kesin. Uzaktan bir şut çekebilirim ama bu topu bana ulaştırmak için çok uğraştılar.
Grunwald savunması Japonya'nın 9 numarasını tutamıyor.
Durdurun şunu.
Hyuga savunmadan kaçıyor. Demek bana gol atmayı o kadar çok istiyorsun, öyle mi?
Dengesini kaybetti. Ama toparlanıp son oyuncuyu da geçti. Kaleciyle karşı karşıya.
Al bakalım Wakabayashi.
Wakabayashi tepki bile veremedi. Son saniyelerde gol yiyor.
Evet, işte bu Hyuga.
Gol attık. Yaşasın.
Güzel şuttu Hyuga, harikasın.
İyi işte Hyuga.
Ne o? Yoksa uzaktan şut çekmeye korktun mu Hyuga?
Bana bak, ne dedin sen?
Hadi kabul et artık Hyuga. Sizi 5 farklı yeniyorduk. Kaybedeceğinizi biliyordun ama tek bir golünüz olsun istedin. Öyle değil mi?
Ne?
Neyse boş ver. Unut gitsin. Japonya'dan buraya onca yol geldiniz. Bunu size bir hediye olarak verdiğimizi düşün. Bakın size ne diyeceğim. Bu çocuk tam bir korkaktır. Takım kaptanınız oyken Fransa'da tek bir maç bile kazanamazsınız.
Hey, sözlerine dikkat et.
Sakin ol, sakin ol Hyuga, yapma, dur, dur.
Bırakın beni.
Hyuga, sakin ol.
Pekala, tamam, bırak beni. Matsuyama.
Bu saçmalık.
Anlaşıldı arkadaşlar. Schneider'a dikkat etmek zorundayız.
Evet, artık gidebiliriz.
Hadi gidelim.
Merhaba çocuklar, maç nasıldı?
Merhaba Bay Barbas.
Çok eğlenceliydi. Grunwald'dan Schneider oldukça iyi oynuyor. Çok da yetenekli bir oyuncu.
Alman takımı Fransa'da iyi işler çıkartabilir. Ani ve hızlı hücumlar yapıyorlar.
Anladım. Peki ya Japonya?
Ha?
Japonya'nın 10 numarası Tsubasa Ozora, onu görmediniz mi? Futbol konusunda uzman bir arkadaşım şu Tsubasa Ozora'nın çok yetenekli bir oyuncu olduğunu ve gelecekte Güney Amerika'daki futbol oyuncularının rakibi olacağını söylemişti.
Bu mümkün değil. Yanlış anlamış olmalısınız koç. Japon takımında öyle bir oyuncu yoktu.
Evet doğru, yoktu. Ayrıca hem bunu size kim söyledi efendim?
Brezilya milli takımının eski bir oyuncusu olan Roberto Hongo.
Merhaba Genzo. Yaşadığınız mağlubiyet için üzgünüm.
Boş ver, önemli değil.
Bak, sadece Avrupa takımlarının ne kadar iyi oynayabileceğini görmenizi istiyorum. Netice o kadar da önemli değil. Benim için bunu yapar mısın Genzo? Ne dersin?
Tabii, bunu elbette yaparım Bay Mikami. Acaba bu takımın ileride sıkıntı yaşamayacağından emin misiniz? Sizce Japon takımı için Hyuga uygun bir isim mi acaba?
Merak etmene gerek yok Wakabayashi. Problemler her takımda yaşanır. Senden tek istediğim olabilecek en iyi takımda oynadığına inanman.
Ama bence Hyuga'nın bazı sıkıntıları var.
Evet, bu doğru.
Diğer bir yandansa kabul etmek her ne kadar zor olsa da Hyuga artık sadece kendi gururu için değil, takımı için oynayan bir futbolcu. O eski hırslarından, kendini ispatlama derdinden uzaklaşmış durumda.
Evet, haklısın.
Bu arada sizden istediğim şeyi düşündünüz mü acaba?
Hı?
Fransa'daki Dünya Gençler Şampiyonası'nda Japon takımının kalecisi olma konusunu düşündünüz, öyle değil mi?
Koç Kira bu topu bana kamptan önce vermişti. Normal bir toptan 3 kat daha ağır. Ayağımı incitmemek için yavaş yavaş alışmaya çalışacaktım. Ama artık bunun için vakit yok. Buna normal bir top gibi vurmalı ve yepyeni bir şut geliştirmeliyim.